Evet arkadaşlar, okey etkinliğini bu sene fason çıktığı için ben de Noel eventine başladım. Şimdi yapmak yaptığımı göstereceğim size. üç tane gördüğünüz gibi bu üç depocu çar da benim çarım. Bunları şimdi sırayla, hani otuz beş tane keşiş denemiştim de artı dokuz basmıştım ya. Onları veriyorum çarlarıma. Bu kılıçları da temin etmiştim daha önceden. Okey etkinliğin, aman yılba-, yılbaşı etkinliği başlamadan önce temin etmiştim. Şimdi onları veriyorum. Size en basit kasılma yöntemini göstereceğim. Pardon, aynı çara verdik. Aa, şunu vereceğiz. Veremedim. Tamamdır. Şimdi bunların görevlerini alıyorum. En son görev aldığım çarı. Evet, şimdi buradan punçumuzu alalım. Çorap, hmm, G'mizi alalım. Bunları aktif edelim. Şamanımızdan da bir hız alalım. Gidelim. Şimdi biliyorsunuz karakterleri eskiden yirmi dört, e, hemen beş çorap toplayasıya siliyorduk. Yenisini açıyorduk. Çorapları sürekli aynı karakter üzerinde yapabiliyorduk. Ama bu sene yirmi dört saatte bir karakter silme olayı geldiği için maalesef silemiyoruz. Bu yüzden ben de yeni oyuna yeni eklenen oyunun otomatik avı kullanıyorum. Başladım. Bu artık kendisi iki saat boyunca buralarda yaratık kesecek. Kedi köpek kesecek. Biraz evvel yükseldiği zaman ayıların olduğu yere götürüyorum. Orada devam ediyorum. Bu şekilde toplayabildiğim kadar iki saat boyunca çorabı topluyorum. Ve iki gün yani, e, çoraplar bitene kadar her gün veriyorum çorapları. Ondan sonra tekrar karakteri silebilirsiniz. Evet, ikinci karakterimizi götürüyorum şimdi.
Evet, bunu da hemen buraya bırakıyoruz. En düşük levelde başlasın. Öbür çarımız gördüğünüz gibi orada kasıyor. Evet, iki tane çorap düşürmüş. Hemen otomatiğe alıyorum. Evet, bu da bitti. Şimdi üçüncü çarımıza geçiyorum. Hızımızı almadık. Elimde hız taşı olmadığı için hep arkadaşları harcamıştım. Zırhları hız taşı basamadım. O yüzden biraz yavaşlar ama hiç yoktan iyidir. Böyle bırakıyoruz şimdi buraya bunu da. Şöyle yanaştıralım biraz daha. Bunları açmamışız. Bu ilk çarımız işte. Kaç dakikada? dört dakikada üç tane çorap düşürmüş. Tabi o bazen çarların kimisi, mesela dün ben yaptığımda bir tanesine kırk tane düştü, bir tanesine yirmi tane düştü. Yani bu değişebiliyor. Ama yine de en kolay, benim makinem üç tane çar, dört hesaba çalıyor ama bir tanesini kullanmayacağım. Sadece üç çarla bu şekilde çorap kasacağım. Evet. Arada e, video açıp size son durumları göstereceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çarımızın leveli altı level oldu. Burada artık biraz ileri gidelim. Gördüğünüz gibi altı tane de çorap attı. Kaç dakika olmuş? on altı dakika. Bunu otomatik saldırıya durduruyorum. Evet, gidelim ileri doğru. Şuradan yeşil ve mor basalım. Ayıların olduğu yere kadar gidelim.
Burada tekrar alalım otomatiğe. Burada kessin dursun. O şeyleri de statülerini de verelim S T R'ye. Daha hızlı kessin. Evet, işte böyle. En sonunda tekrar videoda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bir tane bukta kalan yaman domuzuna benim çarlar takılmış kalmış. Şimdi bunu durduralım. Aşağıya götürelim. Ayrıca bir punch basalım. Ne kadar süre olmuş? Tam bir saat kalmış. Bir saatte dokuz kasmış bu. Çok fena. Hemen açalım onu tekrar. Bak. Evet. Evet, bu hesapta buraya takılmış. Bu da dokuzda kalmış. Sanki başka yer bulamamışlar. Of, ne kastı ama. Evet, buna da bir punch basalım. Şunlardan da basalım, hızlı kessin. Bunu da indirdik aşağıya. Evet, bunu da başlatıyoruz. Bu kızımız şey yapmamış. on dört tane düşmüş. Ha, burada bir taş var. Durdurup bu taşı keselim hadi. S T R'lerini de ve S T R'lerini de verelim. Hop, vursana.
Ne attı? Hiçbir şey atmadı. Evet, kasmaya devam edelim. Evet arkadaşlar, iki saatin sonunda çarımız on sekiz tane çorap toplamış. Hemen gidip alıyoruz. iki tane daha toplasaydı çok güzel olacaktı ama toplayamadı. Sandığımızı aldık. Evet, şimdi iki gün daha bu çarımızla sandık alabileceğiz. Şimdi diğerlerine bakalım. Evet, bu çarımız da yirmi tane toplamış. dört gün boyunca, bugünden itibaren üç gün boyunca tekrar çorap toplama derdimiz olmadan Noel sandığımızı alacağız. Şimdi üçüncü hesabımıza geçiyorum. Evet, bu hesabımızda yirmi altı tane toplamış. Bayağı şanslıymış. Dün mesela çarımın bir tanesi kırk tane topladı, bir tanesi yirmi tane topladı. Yani aynı anda evet, açtığım çarların yani şans işi biraz da o karakterin şansıyla alakalı sanırım. Üzerlerinde şu anda hiç ne eşya toplama, eşya düşürmeli, eldiven falan da yok. Ancak bu kadar oluyor ama hiç yoktan iyidir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah size yardımcı olmuşumdur.